Evet arkadaşlar, bu bölümde yüzde problemlerine bakacağız. Şimdi yüzde problemleri nasıl işleyeceğiz? Mesela A sayısının yüzde x'i kaçtır? Bunu nasıl buluruz? A'yı x ile çarpar yüze bölerek buluruz. Yüzde x fazlası kaçtır? Az önce yüzde x'ini bulduğumuz ifadeyi A'nın kendisine ekleyerek buluruz. Yüzde x eksiği kaçtır deyince de yine yüzde x'ini bulduğumuz A ifadesini kendisinden ne yaparız? Çıkarırız. Örneğin buna mesela şöyle bir örnek verecek olursak yüz elli sayısının yüzde kırkı kaçtır? Ne yaparız? yüz elliyi kırk ile çarpar yüze böleriz. Bakın sıfırlar gider. on beş çarpı dörtten ne olur? altmış olur. Eğer yüzde kırk fazlası kaçtır derse ne yaparız? yüz elliye az önce yüzde kırkını bulduğumuz sayı altmışı eklersek ne olur? iki yüz on olmuş olur. yüzde kırk eksiği kaçtır C şıkkında dediği zaman da yüz elliden az önce bulduğumuz yüzde kırkını yani altmışı çıkarırsak bu sayının yüzde kırk eksiği de ne olmuş olur? doksan olmuş olur. Şimdi mesela diğer e, ifadeye geçelim. Şimdi yüzde x fazlası dediği zaman bunu şu şekilde hesaplayabiliriz. Bir A sayısının yüzde x fazlası deyince yüz artı x ile çarpıp yüze bölersek direkt sonucu bulabiliriz. Mesela az önceki örneğimizde yüz elli sayısının yüzde kırk fazlası kaçtır dediğinde yüz elliyi yüzde kırk fazlası yüz kırk ile çarpıp yüze bölersek, bölseydik eğer direkt ne yapacaktık? iki yüz on sonucunu bulmuş olacaktık. Yüzde x eksiği yani yüzde kırk eksiği kaçtır demişti C şıkkında. yüzde kırk eksiği demek bir sayının yüzde kırkını bulup çıkarmak demek. Yani yüzde altmışı kaçtır demek. Direkt yüzde altmışını buluyoruz. Ve bu bize direkt doksan cevabını veriyor. Bu şekilde de hesaplayabiliriz. Şimdi mesela yine bir yüzde örneği verelim. Örneğimiz şöyle. Hangi sayının yüzde yetmişi ile yüzde elli beşi arasındaki fark otuzdur diyor. Aslında bu düz bir örnek. Direkt ne yapabiliriz burada? Bir x sayısı olsun. X'in yüzde yetmişi ile yüzde elli beşi arasındaki fark nedir diyor? otuzdur diyor. Hangi sayının? Ne yapacağız tabii ki? Paydalar aynı. yetmişten elli beş çıkardığımız zaman on beş x bölü yüz otuz olur. on beşleri sadeleştirdiğimiz zaman iki defa var. İçler dışlar yaparsak x eşittir iki yüz olur. Düz bir yüzde sorusu. Şimdi diğer örneğimize bakalım. Diğer örneğimize ne diyor? Bir lastik ip çekildiğinde boyu yüzde altmış artmaktadır. Buna göre çekildiğinde boyu yüz yirmi sekiz santim olan lastiğin çekilmeden önceki boyu kaç santimdir diye bir soru. Buna iki farklı yoldan yaklaşabilirsiniz. Diyelim ki lastiğin çekilmeden önceki boyu x olsun. yüzde altmış artmaktadır diyor. Yani x artı x çarpı altmış bölü yüz Neye eşit oluyormuş? yüz yirmi sekize. Bu şekilde yaklaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar şu şekilde yaklaşabilirsiniz. Bir sayı yüzde altmış arttığında, yani boyu yüzde altmış artması demek yüzde yüz altmış olması demektir. Hangi sayının hangi sayının yüz altmış bölü yüzü yüz yirmi sekizdir diyebilirsiniz. Buradan da sonucu bulabiliriz. Ama benim size önerdiğim en güzel yöntem şu. Ters işlem. Bir sayının yüzde altmış arttığı zaman yüzde yüz altmış oluyor. Bunu az önce söylemiştik zaten. Hangi sayının yüzde yüz altmışı yüz yirmi sekizdir? Bunu da nasıl yaparız? Bakın en güzel yol bence bu. Direkt ters işlem yapmanız. Hangi sayının yüzde yüz altmışı yüz yirmi sekizdir? yüz yirmi sekizi yazdım. Tersten geldiğim için ne yapacağım? yüz ile çarpıp yüz altmışa böleceğim. Bu bana direkt zaten doğru sonucu verir. Bakın on altı ile sadeleştirdiğim zaman sekiz defa var. seksen demek ki bunda da x seksen çıkacaktı. Bunda da x seksen çıkacaktı. Ama ters işlem yaparak da bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi evet, güzel bir örneğimiz var. Bu T Y T örnekte bir soru arkadaşlar. Aşağıda alanının yüzde yirmisi vesikalık fotoğraf için ayrılan bir öğrenci kimlik kartının görünümü verilmiştir. Burada görüldüğü gibi. Boyutları dört birim altı birim olan bir vesikalık fotoğraf bilgisayar ortamında kenarlarından eşit oranda, buraya dikkat edin, eşit oranda küçültülerek ilgili alanı tam olarak dolduracak şekilde yapıştırıldığında bu fotoğrafı çevresi on birim olmaktadır. Önce şunu yap-, yapalım. Bir fotoğraf çektirelim. Çektirdik. Çektirdiğimiz fotoğrafın boyutları kaça kaç? Bakalım dörde altı. Şimdi eşit oranda küçültülerek diyorsa, yani doğru orantılı bir şekilde küçültülüyorsa bu dört ile altıyı sadeleştirdiğimiz zaman kestikten sonraki hali ne olacak? iki K'ya üç K olacak. E karşısı da üç K iki K. Doğru mu? O zaman çevresi ne olmuş oluyor bunun? Hesaplarsak çevresi on K olmuş oluyor. İşte bize bunu ne vermiş? Burada on birim olarak vermiş. on K on birimse K bir. Yani biz fotoğrafı çektirip daha sonra küçülttükten sonra boyutları kaça kaç olacak arkadaşlar? ikiye üç olacak. Bunun alanı ne olur? Alanı. Alanını hesapladığımız zaman üç çarpı ikiden alanı da altı oldu mu? Şöyle baktığın zaman alanı da altı olduğunu görebilirsiniz. İşte bu tamamının yüzde yirmisiymiş. Diyoruz ki burada işlem olarak şunu yapıyoruz. yüzde yirmisi, yüzde yirmisi altı birim kare ise yüzde yüzü kaçtır diyoruz. Bu bize direkt daha doğru sonucu verir. İçler dışlar yaptığımız zaman x ne olur? otuz olur. Dikkat ederseniz burada beş katı beş katı olduğunu da görebilirsiniz. Bu da işin pratik kısmı. Diğer bir örneğe geçelim.
Şöyle. Bakın bu soru da arkadaşlar e, şeyde e, M S Ü Milli Savunma Üniversitesi'nde çıkmış bir soru. Nevzat bilgisayarındaki bir dosyayı her saniyede otuz iki megabayt dosya yükle, yüklenebilen ve içi boş olan altmış dört gigabaytlık bir belleğe yüklemek istiyor. Ee, Nevzat yükleme işleminin yüzde sekseni tamamlandığı an bilgisayarında aşağıdaki görselle karşılaşıyor. Şimdi görselde aslında her şeyi vermiş. Bu her saniyede yüz otuz iki megabayt olması bu, e, dosyanın aktarım hızıdır. Hızın tanımıdır. E, hız neydi arkadaşlar? Birim zamanda yapılan iş, birim zamandaki yer değiştirme. Evet, şöyle baktığımız zaman tabloya hedef bellek kalan süre üç dakika on iki saniye. Öncelikle şunu yapalım. üç dakika on iki saniye. üç dakika on iki saniye ne yapıyor arkadaşlar? yüz doksan iki saniye mi yapıyor? Her saniye ne kadar yüklüyormuş? Bakalım otuz iki megabayt yüklüyormuş. O zaman yüz doksan iki ile otuz ikiyi çarpalım. Daha sonra arkadaşlar bir e, gigabyte burada ne olarak verilmiş? Bakın bir gigabyte bin yirmi dört megabayt verilmiş. İsterseniz çarpmadan bin yirmi dörde de bölelim ve direkt gigabyte olarak bulalım sonucu. E nasıl bulmuş oluruz? Bakın otuz iki ile bin yirmi dördü sadeleştirirsek her ikisini otuz ikiye böldüğümüzde bu otuz iki bu bir olur. yüz doksan ikiyi otuz iki ile sadeleştirdiğim zaman altı olur. Demek ki altı gigabaytlık kısım kalmış. Şimdi yine tabloya baktığımız zaman yüzde sekseni dolmuş. Yani kalan yüzde yirmisi, yüzde yirmisi kaç gigabaytmış? Dosyanın dolması için altı gigabaytmış. Arkadaşlar yüzde yüzü kaçtır diye bir soru sorduğumuz zaman yine içler dışlar yapıp beş katı olduğunu görürsek otuz gigabayt olduğunu buluruz. Tamam mı? Bu flash belleğin tamamı kaç gigabaytmış? altmış dört gigabayt. otuz çıkardığımız zaman geriye ne kalır? otuz dört gigabayt boş yer kalır. Soru da bize neyi soruyor? Kaç gigabaytlık boş yer kalır diye soruyor. Bu sorumuz da böyle. Yine diğer bir örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde A sayısının yüzde otuz fazlası B, B sayısının yüzde otuz eksiği C'dir. Buna göre C sayısı A sayısının yüzde kaç eksiği ya da yüzde kaç fazlasıdır? Arkadaşlar burada baktığım zaman şimdi A'ya yüz dersek B A'nın yüzde otuz fazlasıymış. yüzde otuz fazlası nedir? yüz olduğu için direkt yüz otuzdur. Ee, C ise B'nin yüzde otuz eksiğiymiş. Yani bunun yüzde otuz eksik. Şimdi arkadaşlar bir sayının yüzde otuz eksiği demek neydi? yüzde yetmişi demekti. yüz otuzu yetmiş ile çarpıp yüze bölüyorum. C'de ne çıkıyor? doksan bir mi çıkıyor? E demek ki A, C sayısı A'nın yüzde kaç eksiği ya da fazlasıdır? Bu yüz, bu doksan bir ise yüzde dokuz eksik olmuş olur. Bakın bu örneğimizde böyle.
Diğer bir örneğe bakalım. Ee, yaş fındık kuruduğunda, kurutulduğunda ağırlığının yüzde onunu, kuru fındık da kabuktan ayıklandığında ise ağırlığının yüzde onunu kaybediyor. Mesela yaş fındık yüz K olsun. Kurutulduğunda yüzde onunu ne yapıyor? Kaybediyor. doksan K oldu mu? Sonra kabuklarından ayıldığında, ayıklandığında bu da yüzde onunu kaybediyor. yüzde onluk bir kayıp daha var. Ama doksanın yüzde onu kayboluyor. doksanın yüzde on eksiği yani kaybı demek ne demek? doksan K'nın doksan bölü yüzü demek. E doksan bölü yüzü ne olmuş oluyor? Yine sadeleştirdiğim zaman seksen bir K olmuş oluyor. Soru bize diyor ki buna göre dört yüz beş gram kabuksuz kuru fındık elde etmek için kaç gram yaş fındığa ihtiyaç vardır? Bakın kabuksuz kuru fındığımız burada, yaş fındığımız da burada. Yani seksen bir K dört yüz beş olduğunda K ne oluyor buradan? beş. Bize soru yüz K'yı soruyor. Yaş fındığı soruyor. K yerine beş yazdığımız zaman cevabımız ne olur? beş yüz gram olur arkadaşlar. Sonraki örneğimize bakalım. Sonraki örneğimiz de yine iki değişkenli bir örnek. Bir dikdörtgenin kısa kenarları yüzde yirmi kısaltılıyor. Dikdörtgenin alanı değişmemesi için uzun kenarları yüzde kaç uzatılmalıdır? Biz burada bir oran sorusu çözdüğümüz için bunu bir kare gibi alabiliriz. Burası yüzde yüz olsun. O zaman alanı ne oluyor arkadaşlar? yüz çarpı yüz olmuş oluyor. Şimdi bir kenarı, kısa kenarı yüzde yirmi kısaltılınca ne oluyor? seksen. Alan değişmemesi için diğer kenarı ne olur? Buradan x ne olur? yüz yirmi beş mi çıkar? Az önce yüzdü, ne oldu? yüz yirmi beş oldu. O zaman uzun kenarı da yüzde yirmi beş ne yapmalı? Art, artar diyebiliriz burada. Diğer bir örneğe bakalım. Bir e, ahırdaki doğum yapan otuz koyun ya iki ya üç kuzulu doğurmuştur. iki kuzulu doğumlarda kuzuların yüzde sekseni, üç kuzulu doğumlarda ise kuzuların yüzde altmışı yaşamıştır. Yaşayan kuzuların sayısı elli iki olduğuna göre iki doğum yapan koyun sayısı kaçtır? Bu arkadaşlar aslında bir sayı problemi. İşin içinde burada yüzde altmış ve yüzde seksen olduğu için yüzde problemin içine girmiş bir örnek ama çıkabilecek bir soru türü. Burada şöyle yapın. otuz tane koyun var. X tanesi iki kuzulu doğum yapsın. O zaman otuz eksi x tanesi de ne yapar arkadaşlar? üç kuzulu doğum yapar. Yapacağınız denklem şu. Bakın. X çarpı iki kuzulu doğum yapmış. Yüzde kaçı yaşamış? sekseni artı bakın otuz eksi x çarpı burada da arkadaşlar üç kuzulu doğum yapmış. üç ile çarpıyoruz ama bunların da yüzde altmışı yaşamış. Toplam yaşayan kuzu sayısı kaç arkadaşlar? elli iki. Bakın bu denklemi çözdüğümüz zaman yine x'i on bulacağız. Demek ki on tane koyun kaç kuzulu doğum yapmış? iki kuzulu doğum yapmış.
Yine diğer bir e, örneğimize bakalım. Diğer örneğimizde tablo sorusu. Bunda dikkat edeceğiniz unsurlardan birisi tabloda her şeyi, gerekli gereksiz her şeyi bulmanızın anlamı yok sınavda. Direkt sorulan şeyi bulalım. Kuru üzüm, fındık, fıstık ve ceviz karıştırarak bir kuru yemiş paketi hazırlanmıştır. Yandaki tabloda bu paketteki kuru üzüm, fındık ve fıstığın ağırlıklarıyla fıstık, fıstığın ağırlıkça yüzde oranı verilmiştir. Yani ne demiş? altı yüz gram fıstığımız var. Bu yüzde otuzunu oluşturuyor. E şimdi altı yüz gram yüzde otuzunu oluşturuyorsa yüzde yüzü kaç gramdır arkadaşlar? iki bin gram mı çıkıyor? Evet, örneğe baktığımız zaman kuru üzüm sekiz yüz gram, fındık dört yüz gram, fıstık altı yüz gram. Bunları toplamı ne yapıyor? sekiz yüz artı dört yüz artı altı yüzden bin sekiz yüz gram yapıyor. Doğru mu? E geriye ne kalıyor? Ceviz kalıyor zaten. iki binden bin sekiz yüzü çıkartırsak direkt iki yüz gram ceviz kalmış olur. Cevabımız da iki yüz olmuş olur. Diğerlerini bulmamıza gerek yok. Şimdi diğer bir örneğe geçelim. Bir depoda bulunan kiraz ve e, üzümlerin miktarları toplamı dört yüz kilogramdır. Normalde bakın yine iki bilinmeyenli bir denklem sorusu. Kiraza K, üzüme Ü diyecektik. Ama kirazların yüzde yirmisi, üzümlerin ise yüzde onu çürümüştür diyor. Yani yüzde problemi yine. Biz mesela kiraz sayısına bilinmeyene K demek yerine burada ne diyelim? yüz K diyelim. Üzüm sayısına da yüz Ü diyelim. Üzüm miktarına da pardon. dört yüz kilogrammış. Tamam mı? Kirazların yüzde yirmisi, üzümlerin ise yüzde onu çürümüş. Bunların toplamı da bakın yirmi K artı on Ü eşittir. Buna ne demiş? altmış beş kilogram demiş. Bize neyi soruyor? Buna göre depoda kaç kilogram sağlam kiraz vardır? Yani seksen K nedir diye soruyor. Şöyle yapalım. Yani Ü'yü yok edelim. K'yı bulalım direkt. Arkadaşlar şöyle birer sıfır götürdüğümüz zaman dikkat ederseniz on K artı on Ü neye eşit oluyor? kırk. Eğer biz bunu eksiyle çarparsak yirmi K'dan on K çıkardığımız zaman on K ne olur? altmış beş eksi kırktan yirmi beş olur. E burada da bakın sekiz katı var. Demek ki sağlam kirazların miktarı neymiş? iki yüz kilogrammış bu örneğimizde de. Yine diğer bir örneğe bakalım. Diğer örneğimiz de bir e, tablo sorusu. Dikkat etmemiz gereken bir soru. Bir akvaryumda sarı, gri ve siyah olmak üzere üç renk balık bulunmaktadır. Eylül ve Ekim aylarında akvaryumda bulunan balık sayıları tespit edilmiş ve renklerine göre yüzdesel oranları verilmiştir. Dikkat! Yani üç yüz tane balık tutulmuş.
Eylül ayında bunun yüzde otuzu sarı, yüzde altmışı gri, yüzde onu da nedir arkadaşlar? Siyah. Aynı şekilde Ekim ayında iki yüz tane balık tutulmuş. Bunun yüzde yirmisi sarı, yüzde altmış beşi gri ve yüzde on beşi siyah. Peki ne demiş bize? İfadelerinin hangileri doğrudur? Bakalım Ekim ayında Eylül ayına göre sarı balık sayısında azalma olmuştur. Şimdi arkadaşlar burada orana baktığımız zaman oranda azalma olmuş ama sayıyı kendimiz hesaplamamız gerekiyor. Mesela üç yüzün yüzde otuzu nedir? Yani otuzla çarpıp yüze bölersek ne olur? doksan. Aynı şekilde hemen altındaki iki yüzün yüzde yirmisi nedir? kırk mıdır? Bakın sayısına baktığım zaman azalma olmuş mu? Olmuş. Yani bir doğru. Aynı şekilde ikinciye baktığım zaman gri balık sayısında artış olmuştur. Arkadaşlar aslında ikincisi de düşürücü bir tuzaklı bir soru. yüzde altmıştan yüzde altmış beşe yükselmiş. Oranında artma olmuş. Bakalım sayısında art-, artma olmuş mu? Şimdi Eylül ayında üç yüz balığımız vardı. yüzde altmışı ne yapıyor? yüz seksen yapıyor. Aynı şekilde Ekim ayında iki yüz balığımız vardı. yüzde altmış beşi ne yapıyor? yüz otuz yapıyor. Bakın oranında artma olmuş. Lakin sayısında arkadaşlar şöyle bakarsanız sayısında azalma olmuş. Demek ki iki, ikinci seçeneğimiz yanlış. Hemen üçüncüsüne bakarsak üçüncü bize ne diyor arkadaşlar? Burada siyah balık sayısında değişiklik olmamıştır diyor. Onu da hesaplayalım siyah balık sayısını. üç yüzün yüzde onu nedir arkadaşlar? otuz. iki yüzün yüzde on beşi nedir? Evet, bu da otuz çıkıyor. Demek ki siyah balık sayısında herhangi bir değişiklik olmamış. Yani üçte ne oldu? Doğru. Dolayısıyla bir, üç doğru, iki yanlış. Cevap ne oluyor? Ceyhan olmuş oluyor. Bakın bir, üç. Diğer bir örneğe geçelim. Diğer örneğimizde bir markette sabunlar üçerli ve ikişerli paketler halinde satılmaktadır. Üçlü paket içindeki sabunların birim fiyatı, birim fiyatı ne demekti bu arada? Birim fiyatı bir tanesinin fiyatı. İkili paket içindeki sabunların birim fiyatından yüzde on daha ucuzdur. Demek ki şöyle yapalım. Üçlü paketler, üçlü paket ve ikili paket diyelim. Şöyle. Arkadaşlar bu üçlü pakettekilerin bir tanesinin yani birim fiyatı ikili pakettekilerden yüzde on daha ucuzmuş. O zaman ikili paketin bir tanesi yüz K olursa bunun bir tanesi ne olacak? doksan K olacak. Şöyle bir tanesi. Tamam. Arkadaşlar o zaman üçlü paketin e, satış fiyatı ne olmalı arkadaşlar? doksan çarpı üçten doksan K çarpı üçten iki yüz yetmiş K olmalı. İkili paketin satış fiyatı ne olmalı? yüz K çarpı ikiden iki yüz K olmalı.
Ne demiş soru bize bunun devamında? Bakıyoruz. Bu marketteki üçlü paketin e, satış fiyatı ikili paketin satış fiyatından üç buçuk T L daha fazla olduğuna göre ikili paketin satış fiyatı kaç T L'dir? Yani iki yüz yetmiş K iki yüz K'dan üç buçuk T L daha fazlaymış. Bunu buraya attığımız zaman yetmiş K üç buçuk K ne çıkar? üç buçuk bölü yetmiş. Bakın sadeleştirirsek otuz beşe bölersek bir de buraya sıfır eklersek ne olur arkadaşlar? Bir kaydıralım. Buraya da sıfır koyalım. otuz beş ile sadeleştirdiğimiz zaman bir bölü şöyle bir, burada da ne var? Ee, iki kere var. bir bölü yirmi olmuş oldu mu K değeri? Bize neyi soruyor soru arkadaşlar? iki yüz K nedir diye soruyor. Yani ikili paketin satış fiyatını soruyor. O zaman iki yüz çarpı bir bölü yirmiden ikili paketin satış fiyatı kaç T L çıkmış oluyor? on T L çıkmış oluyor. Yine yüzde problemiyle ilgili son bir örneğimiz var. Ona da bakalım arkadaşlar. Bir balıkçı on altı kilogram çinekop, yirmi kilogram mezgit ve elli kilogram istavrit yakalamıştır. Daha sonra bu balıkların kilogram satış fiyatlarını şöyle belirlemiş. Çinekop mezgitten, mezgit de istavritten yüzde yirmi beş daha pahalı olacak biçimde belirlenmiştir. Balıkçı bu balıkların tamamını belirlediği fiyatlardan satarak bin altı yüz T L gelir elde etmiştir. Buna göre mezgitin e, kilogram satış fiyatı kaç T L'dir? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Neydi? Çinekop, mezgit ve istavrit. Şimdi arkadaşlar yüzde yirmi beş fazla olması demek, bakın şu demek. Şuna dikkat edelim. Şimdi mesela ben istavritin fiyatını x dersem mezgit istavritten yüzde yirmi beş fazla, yani yüz yirmi beş bölü yüzü. Tamam mı? Çinekop da mezgitten yüzde yirmi beş fazla, yani bunun yüz yirmi beş bölü yüzünün yüz yirmi beş bölü yüzü. Burada şöyle bir işlem yapabilirsiniz. Bununla uğraşmanıza gerek yok. yirmi beş ile sadeleştirirseniz beş, dört, beş, dört, yirmi beş ile sadeleştirirsek beş, dört. Yani çinekopun fiyatı ne olmuş oluyor arkadaşlar? yirmi beş x bölü on altı. Mezgitin fiyatı ne oluyor? beş x bölü dört. İstavritin fiyatı ne oluyor? X kilogram fiyatı. Aslında ben bu bölü on altıyı e, sadeleştirebilirdik. Yani burada x demek yerine on altı x diyebilirdim. Ama şurada soruda bakın gördüm ki zaten on altı kilogram çinekop var. Yani ben yirmi beş x bölü on altıyı on altı ile çarptığım zaman zaten gidiyor on altılar. O nedenle gerek duymadığım. Mezgitin fiyatı beş x bölü dört. Kaç kilo almışız mezgit? yirmi kilo almışız. İstavritin fiyatı x lira. Bundan kaç kilo almışız? elli kilo almışız. Yani bu da neye eşit oluyor? Şöyle baktığımız zaman bin altı yüze eşit olduğunu söylemiş soru.
Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın bu on altılar gidiyor. Bu beş kere var. yirmi beş x artı yirmi beş x artı elli x neye eşit? bin altı yüze, yani yüz x eşittir bin altı yüze. X neye eşit oldu? on altı olmuş oldu. Peki soru bize neyi soruyor? Mezgit'in fiyatı kaçtır diye soruyor. Mezgit'in fiyatı neydi? beş x bölü dört müydü? O zaman beş ile on altıyı çarpıp dörde bölersek mezgitin fiyatı ne olmuş oluyor arkadaşlar? yirmi T L olmuş oluyor. Yani cevabımız burada da Bursa olmuş oluyor. Teşekkürler, iyi çalışmalar.